Binali Yıldırım geçen haftanın önemli meselesiydi. Cumhurbaşkanı Erdoğan da Bursa mitingini iptal etti ve AK Parti Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım Cumhurbaşkanı'nın helikopterini kullandı. Şimdi bir ülkede bir siyasi partinin başkan vekili, eski başbakan, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı, eski İzmir Büyükşehir Belediye Başkan adayı, Ulaştırma Bakanı. Ya titri çok, kaybettikleri titri de çok, kazandığı titri, atama yaptığı, atama yapılan titri de, ünvanları da çok. Şimdi bu kişi, düşünebiliyor musunuz? Cumhurbaşkanı'nın helikopterine biniyor, Bursa mitingine gidiyor. Arkadaş, eski başbakanların tamamı, eski bakanlar Cumhurbaşkanlığı helikopterini kullanabilir mi? Ve bunu savunan gazeteci, yazar adamlar var. Bu, bunun ya ayıptır diyemeyen insanlar var. Ne olmuş ki? Zaten helikopter oraya doğru gidiyormuş. Sanki minibüs, sanki halk otobüsü, sanki özel taksi. Yani otostop işareti yaptı, ne olursa oraya doğru gidiyorsun, beni de al oraya dedi ve bindi gitti. Ya böyle bir utanmazlık olur mu ya? Eski başbakan oraya giden, oraya giden helikopteri kullansa ne olurmuş? Türk Devletleri Teşkilatı Aksakallılar Heyeti Başkanı olan Binali Yıldırım. Tabii bir de böyle bir ünvanı olunca Cumhurbaşkanı helikopterini kullanabilir. Sadece AK Parti Başkan Vekili değil. Türk Devletleri Teşkilatı Aksakallılar Heyeti Başkanı. Ya abi böyle bir ünvan falan var mı? Böyle bir ünvan var mı yani? Resmi bir ünvan mı bu? Neyin nesi, neyin kafası bu ya? Yani ya AK Parti içerisinde bir tane itiraz edecek bir adam yok mu ya? Bu ülkenin nasıl bir parti devleti olduğunun bir göstergesi değil mi bu? Şimdi anlatacağım olayı Zeytinburnu olayıyla beraber göreceksiniz. Ya düşünebiliyor musunuz? Tam bir pol- yani bir polis devletiyiz, iki bir de parti devletiyiz. Düşünün, Zeytinburnu'nda bir kavga çıkıyor. İki tane grup birbirine girmiş. Bu kavgaya bekçiler müdahale ediyor. Bakıyorlar kavga çok büyüyor. Karakoldan, emniyetten yardım istiyorlar. Bir yığın polis ekibi geliyor, polisler geliyor ve müdahale ediyorlar olaylara. Tabii ki bu müdahale olayında bir taraf AK Parti Gençlik Kolları çıkıyor. Gençlik Kolları'nın başkanı var ve üyeleri var, yöneticileri var bir tarafında. Ve bekçi bunları almak istiyor. Kelepçe vuruyor. Vay anasını diyor AK Parti Gençlik Kolları Başkanı. Kimse beni gözaltına alamaz. Neden? E çünkü AK Parti devleti var.
Doğal olarak AK Parti'nin Gençlik Kolları Başkanı'nın kavga etme hakkı var. Kavgada da bekçi polisin ona müdahale hakkı yok. Ve arkadaşlar alıyorlar bunları. Karakola götürüyorlar. Kelepçe vuruyorlar. Vay sen misin götüren? Emniyet müdürü olayı kapatmak istiyor. Ve oraya giden polislerden ve bekçilerden diyor ki olay yerinde bulunan AK Parti Gençlik Kolları Başkanı'ndan ve yöneticilerinden, üyelerinden özür dileyin. sekiz polis, iki bekçi özür diliyor arkadaşlar. Emniyet müdürünün bu talebi üzerine iki polis, bir polis, iki bekçi de özür dilemiyor. Vay sen misin özür dilemeyen? Bir polis, iki bekçiyi açığa. Vay sen bu olayla ilgili olarak bunu kamuoyuna yansıtırsın. Gerekli zamanda, gerektiği anda müdahale edemezsin deyip İlçe Emniyet Müdürü Şırnak'a, İlçe Emniyet Müdür Yardımcısı ise Ağrı'ya sürülüyor. Yani devletimiz, devlet, İçişleri Bakanlığı, İstanbul Emniyeti, Ankara Emniyet Müdürü, ne, nasıl genel müdürü, kimse, bakan yardımcısı, kim olduğunu bilmiyorum. Siz AK Parti Gençlik Kolları Başkanı'na bir olaya karıştı diye kelepçe vurursunuz da nasıl gözaltına alırsınız ha? Polislere AK Partililerden özür dile. Biz bunun benzerlerini geçmişten biliyoruz. Düşünsenize bunu C H P'liler yapsa, İYİ Partililer yapsa, Deva Partililer, Gelecek Partililer yapsa ne olur bu ülkede? Ortalık birbirine girer değil mi? Bu işe Ümit Özdağ müdahil oldu. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz kardeşim. Gündeme taşıdı bu olayı. Diğerlerinden tıs yok. Ne oluyor? Ne oluyor biz? Yani devletin adını değiştirip AK Parti devleti mi yaptık? Polisleri, bekçileri, emniyet müdürlerini AK Parti yetkilileri mi yaptık? Ne oldu? Yani bir emniyet müdürünün bir olayda gözaltına aldığı, kelepçe vurduğu insanlara, ki olay olmuş sonuçta, ve o polislerin hepsine takdirname vermek gerekiyor. Yani beni gözaltına alamazsınız, ben AK Parti Gençlik Kolları Başkanıyım demesine rağmen o bekçiler, o polisler onları alıp karakola götürülmüşse hepsine madalya takılmalı arkadaşlar, ödül verilmeli. Ama devletimizin yetkilileri Haddi bildirmişler. Şimdi söyleyelim size. Zeytinburnu'ndaki olay sonrasında Türkiye'nin seksen bir ilinde, bin küsür ilçesinde, binlerce mahalle, on binlerce mahallesinde olaylar olsa, bu olaylara bekçiler, polisler, jandarmalar müdahale etse ve adamın biri kimliğini çıkarıp ben AK Parti ilçe başkanıyım, il başkanıyım, yöneticisiyim, gençlik kolları başkanıyım, kadın kolları başkanıyım dese, şu olay yaşandı, işte yaşanılan olay burada. Emniyet müdürü gitmiş, emniyet müdürü yardımcısı gitmiş, polisler gitmiş, sürülmüşler, görevden alınmışlar, açığa alınmışlar. Kimse müdahale edebilir mi arkadaşlar? Laf söyleyebilir mi? Şu olay kamuoyunda duyulduktan sonra bir AK Partiliye, ben size en basitini anlatayım kendimle ilgili olarak. Bundan dört yıl kadar önce AK Parti Gençlik Kolları yaklaşık kırk elli kişiyle gazetemizi bastılar. Bununla ilgili haberler yaptık, suç duyurusunda bulunduk, savcılığa gittik. Öyle yalan ifadeler verdiler ki anlatamam size. Alenen bastılar gazetemizi gecenin saat on ikisinden sonra. Bilgisayarlarımızı, masalarımızı, gazeteleri, gazetemizi tarumar ettiler. Beraat ettiler arkadaşlar. Beraat ettiler. Dört yıl önce yaşadık. Yani kendi gazetemde, sahibi olduğum gazetede yaşadım. Hem de bir güvenlik en üst olduğu bir A V M içerisinde bulunan gazetemizde gece on ikiden sonra kapıları, çerçeveleri kırarak girdiler. Bir tane polis, bir tane bekçi, ne aklınıza ne geliyorsa kimse müdahale etmedi. Kimse de gözaltına alınmadı. Düşünseniz ya, C H P'li, İYİ Partili, başka partiye ait gençlik kolları bir gazetenin merkezini bassa ne olur? Yazıklar olsun. Yazıklar olsun, söylenecek başka söz de yok.